Ama bu tarafa geç dedi ama.
Hayırlı yolculuklar, hayırlı bayramlar. Bir kimlik kontrolü yapalım. Görüş ileride.
Ayhan kimliğini çıkar.
Ben sen kimliklere baksana, ben diğer tablete bakayım. Kaç bu?
dokuz yüz.
Ölüm makinesi. Öldürmez ama süründürür lan.
Öldürür mü abi? <laughs>
Hiç sevmiyorum var ya. Hiç güvenli değil. Korkuyorum, tırsıyorum. Ya da arkadaşımdan da kaynaklı olabilir. Bir kere bindim düştüm tek teker yapacağım diye.
O tekel olayı sıkıntı ya.
Ayhan. Hasan mı?
Karşıya geç. Tutanak tutsunlar seni.
Ne var abi?
Askeri polis.
Ee,
Tamam beş dakika beş dakika.
elinde sakatlık var ama.
Tamam yok bizim bir şey yok. Tutanak çekiyorlar gönderecekler onu.
Lan.
beş dakika sürmez. Hemen karşıya.
Ulan aç kaç.